Aslında bu konu benim derneği kurmama da sebep olan konu. Onun için benim için önemli bir konuydu ve bunu biraz daha geriye gidip baktım. Ne olmuş olabilir? Çünkü bir dönem kadınları teknolojide çok gördük. Hatta Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınları ne kadar ön plana çıkardığı, bu konuda kadınlara ne kadar hak ve pay verdiğini de biliyoruz. Kadın aklı erkek aklı arasında beyinsel olarak fark olmadığını, birbirini besleyen farklılıklarıyla güçlenen bir yapı olduğunu biliyoruz. Yani birlikte çalışmanın katkısını biliyoruz. Biraz geriye gidiyoruz. Mesela sanayi devriminden önce işte Mezopotamya'dan Antik Yunan'a, İslam medeniyetlerine bakıyoruz. Oradan Rönesans'a kadar çıkıyoruz. Bu dönemlerde kadınlar aslında aktifler. Fen, matematik, bilim, hatta teknolojik konular, o zamanın teknolojik konularında aktifler. Fakat ne zaman ki sanayi devrimi oluşuyor, kadınlar bir anda artık dini, kültürel, sosyolojik bir anda bir çıkıveriyorlar teknolojik konuların içerisinden.
Ne oluyor orada Zehra?
Üretimden çıkıyorlar. Orada bazı kararlar alınıyor. Tam olarak anlamasam da araştırmalara baktığımda erkeklerin daha tekil bir şekilde önde durmak istedikleri, karar verici olmak istedikleri,
Modernite başlıyor biraz da.
Ama işte çok da modernite gibi durmuyor.
e, o modernlikte kadınları daha simgesel, objesel, e, görüntüsel olarak var etmek istedikleri ama işlerin içinde çok yer almalarını istemedikleri, daha doğurgan, servis ve ev işlerine odaklansınlar, erkeklere baksınlar.
Tamam.
Ben bu egonun da ön plana çıktığını düşünüyorum. Doğan çocuklara kim bakacak? İşte erkeklere kim bakacak? Hayatı kim çevirecek?
Cinsiyet rolleri pekişiyor o dönem.
Evet, cinsiyet rolleri pekişmiş o dönemde.